Herkese selam, ben astrolog Ümran Demir. Bugün para, cüzdan, bolluk, bereket video serimizin ikinci videosuyla sizlerle olacağım. Para nedir, nasıl enerji yayar, oradan başlamak istiyorum. Para derin ve keskin bir enerjidir. Bu enerji para ile olan ilişkimizin derinliğini ve sınırlarını belirler. Para su gibi akarak mı geliyor, paranın peşinden mi koşuyorsunuz? Para kazanmak için çok çaba, emek, derin mücadeleler mi veriyorsunuz? Alttan almak zorunda mı kalıyorsunuz para kazanmak için? Gururunuz darbe mi alıyor? Para için eyvallah mı çekiyorsunuz? Para e, ufak bir emekle mi yoksa çok derin ve zorlu bir mücadeleyle mi geliyor? Para sizi köleleştiriyor mu insanlara karşı? Hatta paranın kölesi olmak gibi bir durum içerisine mi girdiniz? Ya da çevrenizde böyle insanlar mı var? Hepsi para ile ilgili, e, para ile e, aranızdaki ilişkiye dair örneklerdir. E, buradaki asıl mesele, az önce verdiğim örneklere bakacak olursak sevgili arkadaşlar, para mı sizi yönetiyor, siz mi parayı yönetiyorsunuz kısmıdır. Para ile ilişkide makbul olan paranın sizi yönetme hali değil, size hizmet etme halidir. Paraya yer açmanız lazım. Parayı peşinden koşulacak değil, paranın size hizmet edilecek bir şey olduğunu görmeniz, anlamanız, kavramanız ve bunu içselleştirmeniz lazım. İnsanlara sorulduğunda tüm hayatı elde edebilecek her şeyi parayla örtüştürmüş olduklarını, ancak onunla elde edebileceği kanısında oldukları sonucuna varılmıştır. Hayaller, amaçlar, yaşamak istedikleri hayat, şimdiki an ve gelecek planı, gezme, çevre edinme, e, sorunları çözme hali, aklınıza gelebilecek her türlü sorunu hep parayla örtüştüren yanıtlar vermişlerdir. Akıllara hep parayla ilgili e, yanıtlar geldiği gözlemlenmiştir. Para, e, zenginlik, borç, yoksulluk, e, gelecek, kölelik, e, paranın kölesi olma gibi kavramları e, parayla ilgili sürekli duyuyoruz. Bu kavramlar e, etrafında para algımız dönüyor. Kölelik kavramı, borç kavramı, faiz kavramı paradan çok daha önce vardı. Bunu belirteyim. E, para olmadan faiz nasıl olur, borç nasıl olur, kölelik nasıl olur? Hemen ona değinmek istiyorum özetle, kısaca. E, paranın icadından önce hepimiz biliyoruz ki ilkokul derslerinden insanlar takas yöntemiyle ihtiyaçlarını gider, giderirlerdi. Şimdi param yok ama buğday hasadında veririm demek, alın size borç kavramı. Borç nedir? Şu an var olmayan ama gelecekte e, olandan verme demektir.
Ee, gelecekte olanı e, olandan vereceğim sözünü vererek bir şeyleri almaktır borç. Ee, altın alacağım ama buğdayım var, elimdeki yetmez, kalanı da diğer buğday hasadında veririm demek yine borç kavramını karşımıza çıkarttı. Yetmedi, bir de faiz kavramı karşımıza çıkacak şimdi. Adam diyecek ki ta o zamana kadar beklersem zarar ederim. Zararımı kapatmak için ekstra bir de şu kadar daha verirsen olur diyecek. Ve işte karşımıza böylece faiz de çıkmış olacak. Nur topu gibi bir faiz de girdim şimdi insanoğlunun hayatına. Yetmedi, bir de kölelik getirecek peşinden. Ee, adamın ekinleri yandı, kıtlık oldu, yağış olmadı vesaire ya da ekinlerden verim alamayınca ne olacak? Borç ödenmeyecek. E ne olacak? Adamın yanına kalacak değil ya. Ya karşılığında gidip kölelik yapacak, emeği sömürülecek ya da tarlası, evi, malı, mülkü, ufak tefek bir şey varsa onu verecek. Hatta bazen bazı durumlarda tarlayı, evi, şuyu bunu verse de e, borçtan ve faizden kurtulamayacağı durumlar oluyor. O zaman ne oluyor? Direkt kölelik yapmak zorunda. Köle olunca mal gibi alınıp satılacak, karın tokluğuna çalışacak. İşte paradan önce sahip olduğumuz kavramların çıkış noktaları bunlardır. Şimdi ise günümüzde para için kölelik yapma ya da paranın kölesi olma tabirleri var. Modern dünya yine kölelikle tam anlamıyla bağını kes, e, kesmemiş durumda e, görüldüğü üzere. Şimdi e, para nasıl gider, nasıl gelir bunlara değinmek istiyorum. Para borçluya gitmeyi sevmez. Para köleye gitmeyi sevmez. Para rahatlığı, konforu, lüksü, hayatında yeri olana gitmeyi sever. Onun için paraya hayatınızda önce yer açın. Rahat edeceği yer. Bunu nasıl sağlanır? Ee, bunu para ve cüzdan ile ilgili bilgi verdiğimiz videoda detaylı anlattım. Onu dinleyerek harfiyen uygulamanızı tavsiye ederim sevgili arkadaşlar. O videoda da anlattığım gibi borç kavramına değineceğim yine kısaca. Kredi kartlar borçlanma enerjisini taşır. Onun için kredi kartını kullanmayın. Ve e, kredi kartını cüzdanınızda da olmasın. Onun için ayrı bir kartlık kalın. E, onu tekrar tutup da o kartlığı da cüzdanın içine koymayın. Kredi kartıyla alışveriş demek geleceğe borçlanma demek. Para dediğim gibi borçluya gitmez, gitmeyi sevmez. Ee, eğer borçluya para giderse direkt onun elinden çıkar, kaçar yani para. Her şey e, bir enerji, para da enerji. Haliyle cüzdan da enerji. Ee, burada enerjiler tıkalı olabilir. Videoda anlattığım gibi cüzdan düzenlemesiyle bu tıkanıklık açılır. Ve cüzdan tekrar eski haline döndürülmemeli kesinlikle. Eski haline dönerse tıkanık enerjiler tekrar e, hayatında ortaya çıkar. Eskilerin yaptığı bazı para ve cüzdan enerjisi yenileme, tazeleme, tıkanıklığı kaldırmaya dair bazı çalışmalar var. Şimdi bunlardan birkaçını size anlatacağım. Uygulayanlar fayda görmüştür. Bunu da özellikle ve özellikle belirtmek istiyorum.
En başta para için yok denmez. Bu çok önemli bir durum. Çünkü yok yoku getirir. Yok dedikçe yok olursunuz. Bunu unutmayın. Diğer maddemiz şükür enerjisi. Şükür muhteşem bir enerjidir. Ee, çok e, olağanüstü bir frekansa, titreşime sahiptir. Parayı çeker. Mıknatıs gibi parayı hayatınıza sokmak istiyorsanız şükür enerjisini hayatınızda yer e, hayatınıza yer açmanız lazım. Ee, diğer videoda da değindim, yine değinmek istiyorum. Ee, cüzdanda altın e, ve bozuk para kısmında ise gümüş taşımak, niyet yaparak bolluk bereket zaman dilimi içerisinde, bunun altını çiziyorum. Bolluk bereket zaman dilimi içerisinde kağıt para kısmına altın, e, bozuk para kısmına gümüş koymak e, yine çok iyi olarak bilinir. Kağıt para cüzdanında paranın içine ayna koymak, böyle küçük küçük aynalar koymak, kare aynayı önermiyorum. Özellikle üçgen ayna e, koymak çok e, önemlidir. Hem üçgen şeklinin enerjisinden faydalanmış olursunuz, hem e, aynanın yansıtma, çoğaltma enerjisinden faydalanmış olursunuz. Bu paranın çoğalması, artması, çifter çifter olması anlamına gelir. Kare şeklinde bir aynayı kesinlikle önermiyorum. Dediğim gibi küçük üçgen olursa en makbulü budur. Parada tıkanıklık hissettiğinizde e, cüzdanınızın içine tuz kristallerinizi niyetinizi yaparak koyun. Bir gün boyunca kalsın, sonra çıkartın. Çıkartırken de niyetinizi yapın. E, sonra bu e, tuzu e, suda eritip dışarıya serpin. Bunu üç gün üst üste yapmanızı öneriyorum. O bardağı da bir daha kullanmayın bir şey içmek için. O bardağı sadece bunun için kullanmanız gerekiyor. Ee, cam su bardağı olması şart. Bilir tuz gibi tuzlar kesinlikle olmaz. Tuzun kayaç formunda, kristal formunda olması şart. Paçuli e, yağı diye bir yağ vardır. Onun için özel olan günler vardır. O zaman dilimine girmiş bulunuyoruz. Özel bir gün var. Ben bunu sevgili WhatsApp grubu arkadaşlarımla da paylaşacağım. Özel bir gezegen yerleşimdir. İşte o gün paçuli yağı cüzdana damlatılır. Bir damla niyet yapılarak damlatılması, o güne özel yapılması gerekiyor. Gerçek, kaliteli, mis gibi kokan bir paçuli yağı alın. Paraya kıyın arkadaşlar. Gerçek paçuli yağı e, damlattığınız zaman en az iki hafta boyunca cüzdanınızda buram buram kokar. İşe yaramasını, fayda görmeyi istiyorsanız kaliteli gerçek bir e, paçuli yağı kullanmanız şart. Eskilerin çok işe yarayan bir yöntemidir. Geçen sene biz Instagram sayfasında temin edin paçuli yağını şu tarihte yapacağız dedik ve o tarihte yaptık. Muhteşem dönüşler aldık. Çok etkili, etkili bir metottur. Yapan kişilerden bir sürü, takipçilerden bir sürü teşekkür mesajı aldık.
Onu da özellikle belirtmek istiyorum. Ben de bizzat denedim defalarca. üç sene üst üste yaptım. Bu sene dördüncü sene olacak. Ee, size de kesinlikle öneririm. Ee, cüzdana paya, e, para koyarken ya da e, parayı çıkartırken, yani harcamak için, bir şey almak için her halükarda ses çıkartın arkadaşlar. Tekrar ediyorum, cüzdana para girdiğinde ya da çıktığında mutlaka ses çıkartın. Çok iyidir. E, frekans değişir, yükselir, bambaşka bir boyuta taşır ve görünmez bir bereketlilik enerjisini getirir. Bu hem kağıt para hem de bozuk para için geçerli arkadaşlar. Ee, geçenlerde bir meslektaşım bir şeyler söylemiş. Ona şimdi değineceğim. O kadar videoda çektim, anlattım. Yine de başkasından duyduklarını gelip sorabiliyorlar. Parayı bozdurun. Bozuk para cüzdanda çok olması e, parayı daha çok çeker demiş meslektaşım. E, geçenlerde sordular bana. O kadar video çektim. Orada e, tüm ve çok parayı taşıyın e, dedim. Vurguladım bunu. Tekrar değinmek istiyorum. Ne kadar çok büyük rakamlı tüm paralar ne kadar çok olursa cüzdanınızın içinde o kadar iyi. Çünkü burada benzer benzeri çeker kanunu işler. Ayrıyeten önceki videoda da değindiğim gibi paranın sorumluluğunu almanız lazım. Çünkü para, orada da söyledim, sorumluluğunu almayana gitmez. Yani e, tüm e, büyük miktarlı çok parayı taşıdığınız zaman e, bir taşla iki kuş vurmuş olacaksınız. İzlemeyenler o videoyu sayfamızdan bulup izleyebilirler. E, demir paraları rengi değişmiş, koyulaşmış, matlaşmış olanları dörtte üçü dolu üzüm sirkesi, dörtte biri e, neyse e, su koyarak cam bir su bardağın içinde bir gece bekletin. Sirkeyi lavaboya dökün. Lavabo derken mutfağı kastetmiyorum. E, mutfağa dökülmez, sakın mutfağa dökmeyin. Paraları çıkartın, durulayıp, kurutup sonra cüzdanınıza niyet yaparak koyun. E, keza e, sirkeli suyun içine koyarken de niyetinizi yapmanız lazım. Paranın, paranın renginin açıldığını, paranın parladığını göreceksiniz. Paranın parlak olanı makbuldür. Keza altının, gümüşün de bu tür metalleri parlak olarak kullanmanızı öneririm. E, frekansı, enerjisi değişir. Bulunduğu alanın enerjisini de direkt değiştirir cüzdana koyduğunuz zaman. E, cüzdanda ayrıyeten başka bir yöntem daha söyleyeceğim. Cüzdanda üçgen şeffaf bir şey yapıştırın. Paranın geldiği yöne doğru e, yapıştırın ve orada hep kalsın. Yapışması, üçgen olması ve şeffaf olması şart arkadaşlar. Kendiliğinden yapışkanlı olmalı. Yani sonradan yapıştırmalı bir şey istemiyoruz. Sonradan yapıştırmada para durmaz. Sizde kesinlikle para durmaz. Gelmez, gelse bile hemen gider yani. Paranın durmama halini getirir sonradan yapıştırmalı bir şey.
Ee, bugünlük e, vereceğim tüyolar bunlar arkadaşlar. Özet yapacak olursak borçlanmıyoruz, kredi kartı kullanmıyoruz, kredi kartını cüzdanımıza koymuyoruz. Para algımızı kesinlikle ve kesinlikle değiştiriyoruz. Eğer değiştirmezsek paraya kölelik yapmak zorunda kalıyoruz. Para ve cüzdanla ilgili diğer videomu izleyip cüzdanı düzenliyoruz. Ve hep artık cüzdanın öyle kalmasına, eski haline dönmemesine özen gösteriyoruz. Ee, verdiğim kadim uygulamaları yapıyoruz. Yapan herkese şimdiden şifa olsun, kolektife şifa olsun. Umarım size katkı sunar. Ee, siz de alma verme dengesi adına bana katkı sunmak için abone olup bildirimleri açarsanız, bizi önerir sayfamızı ve videolarımızı paylaşırsanız, beğeni ve yorum yapmayı unutmazsanız çok seviniriz. Alma verme dengesi de böylece yerini bulmuş olur. Ayrıca paraya dair daha kapsamlı çalışmaların olduğu videolarla sizlerle buluşmamız için de bizi teşvik etmiş olursunuz. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.